Merhabalar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar 23 tane MS'ye gireceğiz. Sadece son canavarı göstereceğim size. Umarım güzel bir video olur. Güzel droplar alırız. Bu arada tüm canavarları keseceğim. 79 level olmam gerekiyor. 70-70 vermem için. Ama şöyle bir şey var. Perim yok. O yüzden kestiğim mobların kutularına bakmayacağım. Sadece en sondaki boss'un kutusuna bakacağım. Biliyorsunuz zaten DC Premium var. Şöyle göstereyim. Bakalım. Umarım güzel droplar alırız. Size iyi seyirler. Evet, son.
I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta, cómo lo hago. Ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajarlo. Le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Tírame agua, quítame lo caliente. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, make you sweat. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Tírame agua, quítame lo caliente.
I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Así te gusta, como lo hago. Ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajarlo. Le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Tírame agua, quítame lo caliente. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, make you sweat. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water.
Evet dostlar, 23 tane MS'ye girdik. 23 tane MS'den toplamda 8 tane drop attı. Para edenler var içine. Şöyle hemen sıra sıra göstereyim size. Bunlar da arkadaşlar. Yani aslında güzel, 8 tane drop iyi. DC Premium'da. Bazen öyle bir atmıyor ki DC Premium bile olsa atmıyor maalesef. Bu arada 4M ile girmiştik. 1M 700K'da nakit kasmışız çöplerle birlikte. Bu satmadı ama int ezik kağıdından attı. 23 tane Lex Scarp'tan attı. Diğerleri de bunlar zaten biliyorsunuz. Yani şey yapacaktım aslında, toplamayacaktım o kutuları da dedim toplayayım bari. Biraz uzun sürdü, böyle bir 7-8 saat sürdü bu videoyu çekmem. Tabi aralıklarla çektim. Yavaş yavaş dinlene dinlene çektim. Neyse dostlar, teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi bayramlar dilerim. Videolarıma like atarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Mutlu olurum çok. Motive eder beni. Tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.